Geometrik şekiller. Benim adım üçgen. Benim üç kenarım, üç köşem var. Türlü türlü şekillerim var. Benim adım kare. Dört kenarım, dört köşem var. Benim bütün kenarlarım birbirine eşittir. Benim adım dikdörtgen. İki kısa kenarım, iki uzun kenarım var. Yani benim de dört kenarım var. İki kısa kenarım birbirine eşittir. İki uzun kenarım da birbirine eşittir. Benim de dört köşem var. Benim kenarlarım yok. İçi boş bir halka gibiyim. Ben yuvarlanabilirim. Bisikletin tekeri, simit, yüzük gibi. Benim adım daire. Benim de kenarlarım yok. İçi dolu madeni para gibiyim.